Merhaba arkadaşlar. Ben Düzce Mehmet Akif İnan Hafız Anadolu İmam Hatip Lisesi sekizinci sınıf öğrencisi Melik Furkan. Bugün sizlerle sıvının sıkıştırılamayıp direkt basıncı direkt iletmesini göstereceğim. Öncelikle deneydeki malzemeleri gösteririm. Malzemelerimiz iki tane kapak, iki tane enjektör, bir tane de ağırlık. Şimdi deneyimize geçelim. Deneyimizde ağırlığı büyük enjektörün üstüne koyuyoruz. Küçük enjektörü bastırarak yukarı kaldırıyor. Çünkü sıvılar sıkıştırılamadığı için basıncı direkt iletiyor ve yukarı kaldırıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.